Trabzon, yemyeşil dağları, yöresel lezzetleri, köklü kültürel geçmişi ve kendine has insanlarıyla Karadeniz'in en güzel şehirlerinden biri. Fakat bu şehrin insanlarının bir tutkusu var. O da futbol. Yani Trabzonspor. Hami Mandıralı, Ünal Karaman, Şota gibi efsane isimlere ve başarılı bir geçmişe sahip olan Trabzonspor bu sene o başarılı geçmişten uzak bir performans sergiliyor. Sezon başında harcanan 33 milyon euroya rağmen 24 maçta 32 puan toplayan Bordo Mavililer 11. sıraya kadar geriledi. Taraftar ise sezon başından beri iyi top oynamayan takımdan mutsuz ve değişiklik bekliyordu. 2-1'lik Hatay yenilgisi ise değişimin tetikleyicisi olmuş ve Şenol Güneş ile Trabzonspor'un yolları ayrılmıştı. Değişiklik için ilk adım atılmıştı. Şimdi iş yeni birini bulmaktı. Bu süreçte Trabzonspor'un adı birçok farklı isimle anılsa da Bordo Mavililer yetiştirdiği en başarılı forvetlerden biri olan eski oyuncusu Fatih Tekke ile anlaştı. Yuvasına dönen 47 yaşındaki teknik adam futbolculuğu ne kadar takdire şayan da olsa teknik direktörlük kariyerinde henüz büyük başarıları olan birisi değil. Peki yuvasına dönen Fatih Tekke nasıl bir futbolcuydu ve Trabzon'da başarılı olabilir mi? Hikayesi nedir? Bunları konuşacağız. Şimdi hazırsanız Santra'dasınız.
Eğer gerçekten içeriklerimizi beğeniyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağız.
9 Eylül 1977 yılında Trabzon'da dünyaya gelen Fatih futbola Trabzonspor altyapısında başladı. Daha genç yaşlarda yeteneğiyle ön plana çıkan Tekke 16 yaşında Trabzonspor A takımına yükseldi. O dönem hem Hamdi Mandıralı hem de Ünal Karaman ve Tolunay Kafkas gibi efsanelerden dolayı kadroda kendine yer bulamamasından hem de Karadeniz'in getirdiği hırçın kişiliğinden dolayı Altay'a kiralandı. 97-98 sezonunu Altay'da geçiren Tekke 24 maçta 8 gol 3 asistlik bir performans gösterdi. Trabzonspor'a geri döndüğünde burada yine istediği performansı gösteremeyen Tekke'den Trabzonspor ümidi kesmiş ve 1 milyon euroya Gaziantepspor'a transfer etmişti. İşlerin kendisi için iyiye gitmediğini gören Tekke için burası köprüden önce son çıkıştı. Son şansını burada iyi değerlendirip büyük bir performans ortaya koyan Tekke 2 senelik Gaziantep kariyerinde toplam 55 maçta 27 gol 7 asiste taçlandırmıştı. Bu performansıyla takımın 2000-2001 sezonunda 68 puanla 3. olmasından en büyük pay sahiplerinden biri olan Tekke eski takımının da dikkatini çekmiş ve 29 Ağustos 2002 yılında tarih yazmak için yuvasına geri dönmüştü. Yeniden eski takımına dönen Tekke'nin eski halinden eser yoktu. Gaziantep'te kendini iyice geliştirip olgunlaştıran Tekke ilk sezonunda 28 maçta 13 gol atmasının yanı sıra 5 de asist yapmıştı. Tüm bunlar gelecekte onun yapacaklarında sadece bir fragman olacaktı. İkinci sezonunda da ilk sezonundaki performansının benzerini sergileyen futbolcumuz bu iki senelik performansında ard arda iki kere Türkiye Kupası şampiyonu olarak taçlandırdı. Ama asıl patlamayı önümüzdeki sezonda yani 2004-2005 sezonuna bırakmıştı. Mevkisine ve takımına iyice alışan Tekke toplam 34 lig maçına çıktı ve 31 gol 11 asistlik gibi büyük bir istatistik elde eden ve istatistikleri alt üst eden rüya gibi bir sezon geçirdi. Kariyerinde ilk ve tek kafa gol kralı olan Tekke tüm bu emekleri kupayla taçlandırmasa da bu sezonki performansı bazı kulüplerin dikkatini çekecek ve ona daha prestijli kupaların yolunu açacaktı. 2005-2006 sezonunda ise mucizeler yaratmaya devam eden Tekke 28 maçta 21 gol atarak takımının ligi ikinci bitirmesindeki en önemli etkenlerden biri haline gelecekti. Bu performans dönemin güçlü ekiplerinden Zenit'in de dikkatini çekti ve yaklaşık 7,5 milyon euroya Rus ekibine transfer oldu. Türkiye'de lig bitmiş olmasına rağmen Rusya'da lig daha 14. haftadaydı. Tekke ise Süper Lig'in temposundan daha yeni çıkmış ve dinlenme fırsatı bulamadan kendini bir anda Rusya'nın yoğun lig temposunun içinde bulmuştu. Buna rağmen 15 maçın 13'ünde ilk 11 çıkan Tekke 4 gol 2 asistlik bir performans göstermişti. Bu saydığımız etkenlerin de büyük payı var tabii ki. 2006-2007 yılında ise de 19 maçın 11'inde as başlayan Tekke 5 gol 2 asist yaparak kendisine verilen süreye göre büyük iş çıkartmıştı. Gösterdiği bu oyun performansını bir de lig kupasıyla süsleyen Tekke sonunda uzun yıllar boyunca gösterdiği performansın karşılığını tam olarak alabilmişti. Şimdi ise sırada daha büyük hedefler ve kazanılacak daha büyük kupalar vardı. Takvimler 2007 yılını gösterdiğinde bu yılın Tekke için çok farklı olacağını o dahil kimse bilmiyordu. Önelemelerde standart takımını saf dışı bırakıp Avrupa Ligi'nde gruplara kalan Tekke ve arkadaşları nispeten kolay bir gruba düşmüştü. Düştüğü gruptan çıkmasını bilen Zenit ve Tekke için ligdeki kötü performansına rağmen işler iyi gidiyordu. Villarreal'i deplasman golüyle geçen mavi beyazlı ekip üst turda yani Marsilya'da duvara toslayacaktı. 3-1'lik ağır yenilgi sonrası iş Rusya'ya kalmış ve zora girmişti. Maça 1-0 önde başlayan Zenit için bu skor yeterli değildi ve turu geçip hayallerine ulaşmaları için bir gol daha atmaları gerekiyordu. Tekke ise yedek kulübesine kendisine şans verilmesini bekliyordu. İlk yarıyı böyle kapatan Zenit için ikinci yarıda her şeyle saldırmasına rağmen defansın kilidini bir türlü açamıyordu Zenit. Anahtar ise 75. dakikada oyuna girecek olan Tekke'nin ta kendisi olacaktı. Oyuna girdikten 3 dakika sonra yaptığı asistle turun kapısını aralayan Tekke arkadaşlarıyla birlikte son 6'ya kadar yükselecekti. Çeyrek finalde Leverkusen'i, yarı finalde de Bayern'i 4-0 gibi net bir skorla geçen Zenit için son etap yani final maçı gelip çatmıştı. Çeyrek final ve yarı finalde kadroda kendine yer bulamayan Tekke final maçına ilk 11 başlayacaktı. Büyük maçlarda ortaya çıkıp fark yaratan Tekke takımının attığı ikinci golün asistini yaparak son saniye golüyle rakibin tüm hayallerini yıkmıştı. Böylece hayallerinin kupasını kaldıran Tekke Zenit ile beraber UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olmuştu. Bu destansı başarı burada kesilmemiş, dönemin en güçlü kadrolarından birine sahip olan Şampiyonlar Ligi şampiyonu Manchester United'ı devirerek hem Rusya Süper Kupası hem Avrupa hem de Süper Kupayı müzesine götürerek 3 kupayı birden kaldırmayı başarmıştı. 3 kupayı birden kaldıran Tekke belki de hayattaki en mutlu gününü yaşıyordu. Hayatının en mutlu gününü geride bırakan Tekke için ise bundan sonrası artık yokuş aşağı ilerleyecekti. 2008-2009 sezonunda ise Tekke için işler iyice kötüye gitmeye başlamıştı. Kendisinden daha iyi bir forvetin takımda varlığı onu gölgeliyordu. Şampiyonlar Ligi'ne düştüğü gruptan çıkamayan Zenit şansını Avrupa'da denese de eski halinden eser kalmamıştı. Son 16'da elenen Mavi Beyazlar ligde de bu kötü gidişatı devam ettiriyordu. En büyük rakipleri Dinamo Moskova ve CSKA Moskova'ya kaybetmiş olan Zenit ligi 3. sırada bitirebilmişti. Bu süreçte ise totalde 27 maçta 9 gol atabilen Tekke için artık Zenit'te bir yer kalmamış ve başka bir Rus ekibi olan Rubin Kazan ile sözleşme imzalamıştı. Rubin Kazan'da ise sadece 5 maça çıkan Tekke daha sonra sakatlanmış ve sezon boyunca herhangi bir maçta oynayamamıştı. Burada ise Türk temsilcilerinden Beşiktaş'ın dikkatini çeken Tekke çok ucuz bir fiyata Kara Kartallara transfer olmuştu. Burada da aradığı şansı bulamayan Tekke 17. haftaya kadar siyah beyazlı ekipte sadece 3 maça çıkabilmişti. Sonrasında Ankara Gücü'ne transfer olan tecrübeli forvetimiz çapraz bağlarındaki gevşemelerden dolayı 2 hafta maç kaçırmış olsa da 10 maça çıkıp 3 gol atmayı başarabilmişti. 11-12 sezonunda ise Orduspor'a transfer olmuş ve orada da 15 maçta 3 gol atarak beklentinin altında vasat bir performans göstermişti. Daha fazla futbol oynamaya devam etmek istemeyen Tekke 35 yaşında futbola veda edecekti. Futbolu seven biriyseniz ve özellikle futbolcuysanız isteseniz de futboldan uzak kalamıyorsunuz. Bu isimlerden biri olan Tekke de futbolu bıraktıktan sonra 2015 yılında kurslara yazılmaya başladı. Bu süreç boyunca boş durmayan Tekke kariyerine milli takımda antrenörlük yaparak daha sonrasında sırasıyla Erciyes, Boluspor, Manisaspor ve Denizlispor gibi takımlarda görev alarak devam etmişti. Tüm bu saydığımız kulüplerde 13'ten fazla maça çıkmaya Tekke, İstanbulspor ile teknik direktörlük yeteneklerini sergilemek istiyordu. Birinci ligde toplam 27 maça çıkan Tekke'nin takımı ligi 11. sırada bitirmişti. İkinci senesinde ise oynadıkları 46 maçta toplam 1.54 maç başına ortalama puanı yapan Tekke elindeki mütevazı kadroya rağmen kötü de bir iş çıkarmamıştı. Fakat yollar yine ayrıldı ve Tekke yeniden kulüp aramaya başladı. Çok kısa Bursaspor ve Denizlispor kariyerinden sonra yeniden İstanbulspor'a dönen Tekke burada yine dikiş tutturamamış ve eskisinden daha da kötü performans göstermişti. İkinci İstanbulspor döneminde Tekke 30 maçta 1.07'lik puan ortalamasıyla berbat bir sezon geçirmişti. 2023-24 sezonunda ise Tekke'nin yeni durağı Alanyaspor'du. İlk sezon burada fena performans göstermeyen Tekke Alanya ile 8. olmuştu. Hem takımı hedeflediği noktaya ulaştırmış hem de takımı oynatmak istediği futbolu yavaş yavaş aşılamaya başlamıştı. Fakat futbol bu. 24-25'te işler istenildiği gibi gitmedi. Aldığı ard arda mağlubiyetlerle 13. lige kadar düşen Alanyaspor ve Tekke için işler tam zora girmişken Tekke yuvaya tekrar çağrılmıştı. Peki sonunda yuvasına dönen Tekke'nin nasıl bir tarzı vardı? Hazırsanız o noktaya geçelim.
Pro lisans hocalarına göre Fatih Tekke bilgi birikimi yüksek ve pozitif enerjiye sahip bir teknik direktör. Bu iki önemli özelliğe sahip olan Tekke için geriye kalan bir tek iletişim ve insan yönetimi özelliklerini doldurmak kalıyor ki bu noktada Tekke şu an aşina olduğu, hatta efsaneleştiği bir camiaya gidiyor. Fakat şu da bir gerçek ki Trabzonspor zor günlerden geçiyor. Ard arda gelen yenilgilerle düşen moraller Tekke'nin pozitif kişiliğiyle yeniden hayat bulabilir. Ayrıca bu zamana kadar sadece düşük bütçeli kadrolarla çalışan Tekke elindeki mütevazı kadrolara rağmen geriden oyun kurma, topa sahip olup bir düzen içerisinde atağa çıkma gibi yetenek ve disiplin gerektiren taktiklerle oynamaya çalıştı. Şimdi ise bu bilgi birikimini ve deneyimini aktarabileceği ve verim alabileceği bir kadroya sahip. Ayrıca İstanbulspor dönemi de kendisiyle çalışanların iddialarına göre sürekli taktik dersleri çalışan ve futbolla yatıp kalkan ve kendisini bu konuda hep bir adım ileriye götürmek isteyen birisi Fatih Tekke. Eğer elindeki imkanları doğru kullanırsa Trabzonspor'u düştüğü çukurdan çıkarmaması için hiçbir sebep yok. Fakat şöyle de bir gerçek var ki Fatih Tekke'nin bu zamana kadar çalıştırdığı takımların hiçbiri bu kadar büyük bir takım değildi. Bu da özellikle Trabzonspor gibi büyük bir takım için onun ne kadar uygun bir isim olduğu konusunu tartışmaya açık bırakıyor. Ama şunu da görüyoruz ki Fatih Tekke taraftarlar tarafından sevilen ve uzun süredir Bordo Mavilerin başında istenilen bir isim. Futbolculuk kariyerine Trabzonspor'u sırtlayan, Zenit'te Avrupa zaferleri yaşayan Tekke şimdi teknik adam olarak yuvasına dönmüştü. Peki bu dönüş bir efsanenin hikayesini taçlandıracak mı yoksa daha büyük bir hayal kırıklığı mı olacak? Trabzonspor'un içinde bulunduğu kaotik ortamda Fatih Tekke'nin vizyonu ve enerjisi takımı ayağa kaldırmaya yetecek mi? Trabzonspor'u bulunduğu durumdan kurtaran bir kahraman mı olacak yoksa kaotik durumu devam ettiren sıradan birisi mi? Onu zaman gösterecek. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Biz Santra'yız. Hoşça kalın.